Mermer var ya orada. Ee, çuhanın altında mermer var. Belki onu yapamayız.
Tabii tabii.
Yapılır.
Ya bir yerlere gel. Bugün herhalde kim götürüyor bunları? Araç ayarlandı mı? Belediyemiz efendim.
Okul müdürleri kendileri alırlar direkt.
Malumunuz böyle bu eğitim kurumumuz işte az önce müdürümüzün de bahsettiği gibi e, Türkiye'de artık, Ankara değil, Türkiye'de bir marka haline geldi. Son başarılarla birlikte hepimizi gururlandırdı. Sizler de bizler de ilçemizi de gururlandırdı. Bu eğitim kurumu eğittik, eğitim ve öğretim verdiği öğrencileriyle, onların yaptıklarıyla bizler hep gurur duyduğumuz şeyler yapıyorlar. Bugün de yine e, çok güzel bir e, programa vesile olan, işte biraz sonra teslimini gerçekleştireceğimiz sizlere teslim edeceğimiz masaları, masa tenisi e, için gerekli olan, masa tenisi sporu için gerekli olan malzemelerimizin en azından bir kısmını bu şekilde karşılamayı e, çalışacağız.
Mazeretimiz dar, yerimiz dar.
Bir arkadaşlara da şey yapalım.